Alo anneciğim, ne haber, nasılsın?
Ne yapayım kuzum? Ortalığı toparlıyordum. Asıl sen ne yaptın? Alabildin mi maaşını?
Aldım aldım, avans da verdiler.
Yani üç aylık kira tamam mı şimdi?
Tamam hadi için rahat etsin artık, tamam. Hadi görüşürüz, öpüyorum. Amcacığım sen gel böyle otur.
Sağ ol kızım. Teşekkür ettim.
Pardon.
Önemli değil.
Kaptan müsait yerde inecek var. Müsaade eder misiniz?
Çantam! Hırsız var çantam! Çantam! Çantamı çaldılar, hırsız var!
Merak etme, ben yakalarım. Para etmesi yavrum.
Çantam gitti.
Çantan gelecek. Yakalanacak.
Mahvoldum. Allah'ım ne yapacağım ben? Çantam. Bütün param gitti. Ne yapacağım ben? Kirayı nasıl ödeyeceğim ben? Çantam. Her şey gitti. Anneme ne diyeceğim ben?
Buyurun. Geliyor işte.
Kaçtı şerefsiz. Dört yola kadar kovaladım ama gözden kaçırdım. Üzgünüm.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım Allah'ım? Bütün kira gitti. Ne yapacağım ben? Anneme ne diyeceğim şimdi?
Kaç paraydı? Çok mu?
Çok. sekiz yüz lira. Üç aylık ev kirasının hepsi.
Sekiz yüz. Ağlama artık. Ben vereyim.
Yok, olmaz öyle şey. Çok sağ olun.
Neden olmasın canım? Sonra ödersin. Borç.
Gerçekten teşekkür ederim ama alamam. Ben karakola gideyim artık.
Ben de geleyim.
Yok, iyiyim. Sağ olun.
Birlikte gidelim.
Yok, zahmet etmeyin. Ben giderim.
İyi misin? İyi misin?